Merhaba arkadaşlar, yeni bir slide oluşturduğunuz zaman standart olarak bir tane sayfanın bulunduğunu göreceksiniz. Bu dersimizde ekstra slide sayfalarının eklenmesi ve arka plan oluşturma konularını anlatmaya çalışacağım. PowerPoint'i yeni başlattığınızda standart olarak bir tane sayfanın bulunduğunu ifade etmiştik. Çalışma alanınızın sol tarafında slaytınızda bulunacak sayfaları minyatür bir şekilde görebilmektesiniz. Sol tarafta bulunan bu minyatür sayfalardan herhangi bir tanesini tıkladığınızda sağ tarafta bu sayfa üzerinde düzenlemeler yapabilmeniz için daha büyük olarak sayfanız görüntülenecektir. Seçili olan slide sayfasında yapacağınız düzenlemeleri bu sağ taraftaki büyük görünüm üzerinde gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Programı ilk çalıştırdığınızda standart olarak bir tane sayfa bulunmaktadır. Sağ tarafta oluşturulan sayfanın içerisinde şu anda başlık eklemek için tıklatın ve alt başlık eklemek için tıklatın yazılı iki adet seçenek göreceksiniz. Dilerseniz bu seçeneklerin içerisini tıklayarak içerisindeki yazıyı değiştirebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Ama ben genel olarak bu tür durumlarda hem başlık bölümünü hem alt başlık bölümünü ekrandan kaldırıyorum. Bu işlem için yapmanız gereken kutucukların sınır çizgisi üzerinde imleciniz dört tarafa bakan bir ok durumundayken tıkladığınız anda bu kısmın, bu alanın işaretlendiğini göreceksiniz. İşaretledikten sonra da klavyeden delete tuşuna bastığınızda seçili olan o alan kaybolacaktır, silinecektir. Aynı şekilde bakın alt başlık eklemek için tıklatın yazılı olan yerin sınır çizgisi üzerinde fareyi tıkladığınızda yine bu kutucuğun da işaretlendiğini göreceksiniz. Ardından delete tuşuna bastığınız zaman, del tuşuna bastığınız zaman bu kutucuğun da silindiğini göreceksiniz. Bu durumda sayfanız bomboş bir hale getirilecektir. Sayfanıza eklemeler yaparak düzenleyebilirsiniz. Düzenleme işlemlerini ilerleyen videolarda anlatacağım için burada üzerinde durmayacağım arkadaşlar. Sayfamızda şu an bir tane slide sayfası, sunu sayfası bulunmaktadır. Sayfamıza ikinci bir sayfa daha eklemek istiyorsak birinci yöntemimiz giriş sekmesinde bulunan yeni slide seçeneğidir. Bakın yeni slide seçeneğini seçerek açılan listedeki seçeneklerden herhangi bir tanesini ikinci bir slide olarak ekleyebilirsiniz. İkinci yöntemimiz ekle sekmesinde bulunan yeni slide seçeneğidir. Yine aynı şekilde alt taraftaki ok işaretini tıkladığınızda açılan seçeneklerden herhangi bir tanesini tıklayarak o sayfayı doğrudan ekleyebilirsiniz. Bu işlemler için klavyeden kontrol tuşuyla beraber M harfini kullanabilirsiniz. Kontrol Muğla'nın M'si kısa yolunu kullanabilirsiniz. Ya da sol tarafta minyatür sayfaların olduğu alanda sağ tıklayarak açılan bölümdeki yeni slide seçeneğini kullanabilirsiniz. Gerek giriş gerekse ekle sekmesinde bulunan yeni slide seçeneğinin altındaki ok işaretini tıkladığınızda eklemek istediğiniz sayfa yapısını seçmek için şablonlar karşınıza gelecektir. Dilerseniz bu şablonlardan herhangi bir tanesini seçerek o tarzda bir sayfa ekleyebilirsiniz. Daha sonra bu sayfalarda düzenlemeler gerçekleştirebilirsiniz. Biz uygulamalarımızda boş sayfalar kullanacağımız için buradaki boş seçeneğini kullanarak boş bir sayfa eklenmesini sağlayabiliriz. Giriş veya ekle sekmesinde bulunan yeni slide seçeneğinin resmine doğrudan tıkladığınızda en son eklenen tarzda bir slide sayfası eklenecektir. Şu an daha önce herhangi bir slide eklenmediği için standart olarak bu seçeneklere doğrudan tıkladığınızda ekranda gördüğünüz şekilde başlık eklemek için tıklatın, metin eklemek için tıklatın yazılı kutucuklar karşınıza gelecektir. Ancak daha önce Yeni slide seçeneğindeki boş seçeneğini kullanarak boş bir slide eklemişseniz, isterseniz giriş sekmesinde bulunan yeni slide'ın resmini, isterseniz ekle sekmesinde bulunan yeni slide seçeneğinin resmini kullanın. İsterseniz klavyeden kontrolle birlikte M harfine tıklayın. İsterseniz sol taraftaki minyatür pencereler üzerinde sağ tıklayıp yeni slide seçeneğini seçin. Bu seçeneklerin hepsi en son eklenilen tarzda bir sayfa ekleyeceği için ve şu anda en son boş seçeneğini seçtiğim için boş bir tane sayfa eklenmiş olacaktır. Sayfalar oluşturduktan sonra soldaki bu minyatür sayfaları tıklayarak sağ tarafta görünecek olan büyük sayfa üzerinde bu seçili olan sayfa ile ilgili düzenlemeleri gerçekleştirebilirsiniz. Slaytlarınıza arka plan eklemek istiyorsanız herhangi bir sayfada dilerseniz soldaki minyatür sayfaların üzerinde, dilerseniz sağdaki büyük sayfa üzerine sağ tıkladıktan sonra arka planı biçimlendir seçeneğini seçebilirsiniz veya tasarım sekmesinde bulunan arka planı biçimlendir aracını kullanabilirsiniz. Bu seçeneklerden herhangi bir tanesini kullandığınızda sağ tarafta arka planı biçimlendir isimli bir ayar alanı açılacaktır. Sayfalarınıza düz dolgu, gradyan dolgu, resim veya doku dolgusu veya desen dolgusu seçeneklerinden herhangi bir tanesini arka plan olarak eklemeniz mümkündür. Bu seçeneklerden herhangi bir tanesini seçtiğiniz zaman seçeneklerin alt tarafında ek ayarların yapılması gereken bir bölüm karşınıza gelecektir ve bu alandan ayarlamalarınızı gerçekleştireceksiniz. Eğer ki arka planınıza düz sabit bir renk eklemek istiyorsanız düz dolgu seçeneğini kullanabilirsiniz. Düz dolgu seçeneğini kullandıktan sonra altta bulunan renk seçeneği yardımıyla kullanmak istediğiniz rengi belirlemeniz gerekmektedir. Genellikle slaytlarda kullanılan renklerin mat renkler olması tavsiye edilmektedir. Örneğin biraz daha parlak renkler kullanıldığı zaman parlak renkler insanın gözlerini yoracaktır. Dolayısıyla tercih edilmemektedir. Bu sebeple mat renkleri kullanabilirsiniz. Alt tarafında bulunan saydamlık kutucuğundan da kaydırma çubuğunu kaydırarak rengin saydamlık oranını ayarlamanız mümkün olacaktır. Eğer ki düz bir dolgu, sabit bir rengi arka plan olarak kullanacaksanız düz dolgu seçeneğini seçerek ayarlarını yapmanız gerekmektedir. Bir diğer seçeneğimiz gradyan dolgu seçeneği. Gradyan dolgu seçeneğini seçerek bir renkten başka bir renge geçiş efekti verebilirsiniz. Bakın şu anda gri tondan beyaz tona doğru bir geçiş efekti görüyorsunuz sayfanız üzerinde. İlk olarak gradyan ön ayarları bölümünden geçiş tipini ayarlamanız mümkündür. Mesela buradan şu şekilde yaptığımız zaman üst tarafta beyaz, etrafında yeşil rengin olduğunu göreceksiniz. Buradan farklı bir stilde seçmeniz mümkündür arkadaşlar. Herhangi bir stili seçtikten sonra hemen altındaki tür kısmından doğrusal, radyal, dikdörtgen gibi seçeneklerden yine kendi istediğiniz gibi bir seçenek belirleyebilirsiniz. Örneğin yol seçeneğini seçtiğiniz zaman ekranda gördüğünüz gibi ortasından kenarlarına doğru parlak çizgiler şeklinde bir ayar gerçekleştirebilirsiniz. Yine altında bulunan yön seçeneği eğer aktif durumdaysa buradan da ek ayarları gerçekleştirebilirsiniz. Gradyan seçeneğini seçtiğiniz alt tarafta gradyan durakları isimli bir bölüm karşınıza gelecektir. Bu bölümde mevcut olan Tıklayarak renk seçimi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin en sağdaki rengi üçüncü durağımızı mavi olarak belirlemişiz ama ben bunu kırmızı olarak değiştirdiğim zaman bakın ekrandaki görüntünün değişimini görüyorsunuz. İlk rengimizi de beyaz olarak belirlemek istiyorum. Bakın beyazdan kırmızıya doğru. Ara rengimiz ne olsun? Ara rengimiz de turuncu rengi olsun. Bakın bu şekilde bir görünüm elde edebilirsiniz. Veya istediğiniz farklı farklı renkleri de ayarlayabilirsiniz. Bakın ikinci rengimiz yeşil olsun. Bu şekilde renklendirmeler gerçekleştirebilirsiniz. Yine altta bulunan saydamlık, parlaklık gibi seçenekleri kullanarak seçili olan durağın ayarlarını gerçekleştirebilirsiniz. Bakın ilk durağı seçtim, saydamlığını biraz artırdım. Son durağı seçtim, saydamlığını biraz artırdım. Gördüğünüz gibi arka planı gradyan tarzda ayarlayabiliyorsunuz. Seçeneklerimizden bir diğeri desen dolgusu seçeneği. Bu seçeneği seçerek mevcut desenlerden herhangi bir tanesini arka plan olarak kullanabilirsiniz. Burada noktalar, biraz daha yoğun noktalar, düz çizgiler bakın. Bu seçeneklerden herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Deseninizi belirledikten sonra alt tarafta bulunan ön plan ve arka plan renklerini ayarlayabilirsiniz. Bakın ön plan rengi dediğimiz şey arkadaşlar çizgilerin rengidir. Buradaki belirtilen çizgilerin rengi. Arka planı da atıyorum kırmızı şekilde uyguladık. Bu şekilde mevcut desenlerden herhangi bir tanesini de uygulamanız mümkün olacaktır. Bir diğer seçeneğimiz resim veya doku dolgusu seçeneği. Bu seçeneği seçerek arka plana hazır dolgulardan herhangi bir tanesini ya da seçtiğiniz bir resmi yerleştirmeniz mümkün olacaktır. Bakın bu kısımda ilk olarak seçtiğinizde doku seçeneğini seçerseniz hazır mevcut arka planlar bulunmaktadır. Dilerseniz bu arka planlardan herhangi bir tanesini slaytınıza ekleyebilirsiniz. Ancak isterseniz gerek internetten gerek bilgisayarınızdaki bir resmi de arka plan olarak verebilirsiniz. İnternetten herhangi bir resmi eklemek için çevrim içi seçeneğini kullanabilirsiniz. Çevrim içi seçeneğini seçtiğiniz zaman karşınıza resim ekle isimli bir iletişim kutusu gelecektir. Çevrim içi demek zaten internet demektir. Dolayısıyla çevrim içi butonu yardımıyla internetten resimler bularak arka plana ekleyebilirsiniz. Eğer ki OneDrive hesabınızda mevcut bir resmi arka plan olarak kullanacaksanız OneDrive seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Eğer Bing isimli arama motorunda arama yaptırarak bulduğunuz bir resmi arka plana eklemek istiyorsanız Bing resim arama seçeneğini seçmeniz gerekmektedir. Örneğin dalga kırmızı arka plan şeklinde bir seçenek seçtim. Burada bulunan resimlerden herhangi bir tanesini ekle butonuna basarak arka plana ekleyebilirim arkadaşlar. Şu anda bu arka plan üçüncü slaytım seçili olduğu için sadece üçüncü slayta uygulandı. Diğer slaytlara da bunu uygulamak istiyorsanız altta bulunan tümüne uygula butonunu kullanmanız gerekecektir. Tümüne uygula butonuna bastığınızda bakın bütün slaytların arka planlarına seçmiş olduğum resmin geldiğini görebilirsiniz. Dilerseniz bilgisayarınızda mevcut olan bir resmi arka plan olarak ekleyebilirsiniz. Bunun için de yine resim veya Doku dolgusu seçeneğini seçtikten sonra altta bulunan dosya isimli butonu kullanmanız gerekiyor. Dosya butonunu kullandığınız zaman karşınıza ekranda gördüğünüz gibi resim ekle isimli bir iletişim kutusu gelecektir. Burada yapmanız gereken işlem arka plana eklemek istediğiniz resmi bularak ekle butonuna basmaktır. Bakın daha önceden hazırlamış olduğum bir resim vardı. Excel videolarında sık sık kullandığım bir arka plan. O resmi seçtiğim zaman slaytın arka planına seçmiş olduğum resmin yerleştirildiğini gördünüz. Şu anda sadece dördüncü slaytımın arka planı bu şekilde. Çünkü ben dördüncü slayt seçiliyken arka planı ayarladım. Eğer ki diğer tüm sayfalara bunu uygulamak istiyorsanız yapmanız gereken işlem tümünü uygula butonuna basmak. Bu durumda bütün sayfaların arka planına yine seçmiş olduğumuz resim yerleştirilecektir. Arka plana çevrim içi olarak bir resim eklerken genellikle Bing arama motorunda bazı sıkıntılar karşınıza gelebilmektedir. Yani resmi indirme sırasında hatalar meydana gelebilmektedir veya indirdiğiniz resim bir sürü ayar yapmanıza rağmen tam netlik kazanmayabilir. Bu durumlarda size tavsiyem Google arama motorunu kullanarak resimleri bilgisayarınıza indirdikten sonra arka plana yerleştirmeniz olacaktır. Herhangi bir resmi ekledikten sonra arka planı sıfırla seçeneğinin aktif hale geldiğini göreceksiniz. Eğer ki bu eklemiş olduğunuz arka planı beğenmemişseniz, vazgeçmişseniz, bir önceki haline dönmek istiyorsanız arka planı sıfırla seçeneğini seçerek bir önceki durumuna geri döndürebilirsiniz arkadaşlar. Arka planı ayarladıktan sonra çarpı butonuna basarak arka planı biçimlendir alanını kapatabilirsiniz. Bakın şu anda daha önce eklediğimiz bir resmi slayttaki tüm sayfaların arka planlarına ekledik. Slaytımızı istersek slide gösterisi içerisindeki baştan seçeneğini seçerek birinci slayttan itibaren başlatabiliriz. İstersek geçerli slayttan seçeneğini seçerek şu anda işaretlemiş olduğum dördüncü sayfa dördüncü sayfadan başlatabilirim. Ben birinci sayfadan başlatmak istiyorum. Başlat seçeneğini seçtikten sonra bakın aşağı ok tuşlarıyla diğer sayfalarda şu an herhangi bir şey olmadığı için dört sayfada boş olduğu için dört defa aşağı tuşuna bastım ve slaydın bitirilmesini sağladım. Ancak arka plana eklemiş olduğumuz resmin bütün slaytlarda ekranda olduğunu görebilirsiniz. Videomuzu kapatmadan önce sağ alt köşede bulunan abone ol linkini tıklayarak kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.